And he gonna tear their ass up, simple as that.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün yani şu an Sinop'tayım. Sinop'un Erfelek yerindeyim. Böyle şelaleler var. Oraya gezeceğiz. Oraları ben size göstereceğim. Bugün Sinop gezeceğiz yani, öyle diyeyim. Sinop'ta oraya, şuraya, buraya gideceğiz. Şu an bir şey söylemiyorum. Belki planlarımız değişmiş olabilir. Ama şu an işte gördüğünüz gibi şelale var burada. Az sonra size göstereceğim. Şu an ağaçlık falan var. Kahvaltımızı yaptık. Kalktık ve gezeceğiz işte. Size her tarafı göstereceğim. Öyle o zaman. Videoya başlayalım. Arkadaşlar bak, arkada ördekler var. Bak. Orada.
Duruşun duruyor mu?
Arkadaşlar bak. Çok iyi değil mi ya? Buz gibi sudur bu da şimdi.
Tamam.
Oo, buz gibi. Arkadaşlar su buz gibi. Wow. Ama aşırı iyi, çok güzel. Arkadaşlar şu an başındayız ve gireceğiz ve şimdi girelim.
Poh!
Arkadaşlar şu an baştayız. Belki beni iyi duyamayabilirsiniz çünkü çok ses var. Burası şu an buz gibi, çok üşüyorum. Ama çıkacağız, çıkmaya çalışacağız. Ayakkabılarım galiba pislenecek ama hayat. Arkadaşlar çok güzel. Böyle birkaç tane daha çıkacağım. Tamamını yapamayacağım çünkü buradan başka yere gideceğimiz için.
Artık fotoğraf çekelim mi? Gidiyor mu?
Yoksa hepsini çıkardım.
Selin bu ikinci mi?
İkinci.
Nerelerden gidiyor? Çok gizemli ha. Aslında aşağıdaki bir, bu iki, bu da üç. Galiba. Evet Selin. Burada bir ağaç devrilmiş. Değil mi?
Evet.
Ve hala gidiyoruz. Yolculuk devam ediyor. Oha!
Derinliğe bak.
Derinlikte yukarıdaki harika.
Selin 6. şelale. Woo! Oh my God.
Açılın. Buradan karşı tarafa geçmemiz gerek galiba.
Çık. Başarısın sen. Şeyden de var ama normalde yürüme yolundan burada daha iyi. Hadi seni buradan alıyorum. Ağaç devrilmiş orada.
Arkadaşlar çok dikkatli olmam gerek çünkü yedek kıyafet getirdim de ayakkabılar getirmedim. Terliğim de yok. Yani çok dikkatli olmam gerek. Düşmemem gerek. Ayakkabılarım çok kayıyor ama olsun. Ondan bir şey yok. Buradan yine devam.
Selin dur bakalım, ben buradan bakayım.
Ben birazcık daha yukarıya doğru çıkayım da sonra devam çekelim.
Ha? Şu an 9. şelaleye doğru ilerliyoruz. Burası da bayağı bir diğer aşağıdakilerden daha fazla zor bir yolculuk olacak. Selin istersen sen gelme. Merdiveni tercih et. Ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum, onu bunu bilmem. Çıktık buraya, devamı gelecek.
Selin var ya, helal olsun. Mükemmel.
Arkadaşlar şansıma ayakkabılarım ıslandı. Yani geçmem gerekti. Olsun. Bu seferliğine de böyle ıslak <laughs> ayakkabılarla gezeceğiz. Bir şey olmaz. İyidir. Serinliyorum.
16. şelaledeyiz ve 28 tane varmış. Yine yanlış söylemiş olabilirim. Düzeltebilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha kaldı son. Kaç tane kaldı? Aman şimdi aklıma getirmek istemiyorum. Şu. Ha 17, 16, 17 tamam çok iyi. Tam 11 tane kaldı. Doğru değil mi? Doğru hesapladım. Ay, vallahi nefes nefese kaldım. Ama bu güzel yani. Çok çok güzel. Beğeniyorum ben böyle aktivileri. Böyle devam çıkacağız. Buradan sonra tepedeyiz. Ve çok güzel. Geri dönme şansımız da yok artık. Yani o geçti. Eniştemle beraber bu şelaleleri tırmanıyoruz. Oh vallahi su mis gibi mis. Soğuk ama çok güzel yani.
Oy.
19.'dayız.
Yeni mi?
Arkadaşlar son 2-3 tanesi de geldik galiba. Son 2 tane kaldı. Pek emin değilim.
Evet, son
Ama bitirdik yani sayılır.
şelaleyi doldurmuyoruz.
Şu an %98 gibisi sayalım.
Ne oldu?
Ve evet arkadaşlar. Sonlara doğru geldik. Çok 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 az kaldı. Ay vallahi nefes nefese kaldım ya. O sırada ayaklarım kayıyor tabii ki bu tarafa. Buradan çıkıyoruz. Türk bayrağımızla. Üstümüzde hemen. Böyle devam. Bitti.
Kes.
Yani ciddi ciddi bitirdik yani.
Evet, kaynağın sonuna geldik. Burada bitiyor.
Woo, yes, we made it. Ha, dur, buradan çıkmamız gerek.
Kaynağı bir şey.
Hadi buraya da çıkalım da. Şu an çünkü %99'uz.
Kaynağın sonu muhtemelen burası.
Buradan.
Şurada.
Tutmama gerek var mı diyecektim.
Oradan geliyor herhalde.
Varmış.
Evet.
Evet. 28'miş. Doğru dedim. Ve geldik. We made it guys. We made it.
He. Kaynağın sonu. İşte. Allah'ın bir mucizesi.
Arkadaşlar burada balıklar daha fazla gözüküyor. Daha dolu dolu. Çok iyi. Arkadaşlar mola vermeye geldik. Ve görüyorsunuz yine şelale var burada. Su akıyor. Bir şey oturup içeceğiz. Ayaklarımıza sımsım olacak tabii. Ve girdik. Oo, buz gibi. Ay alışmışım çıkmaktan. Arkadaşlar şu an cezaevine geldik. Ve size cezaevini göstereceğim. Sinop'taki cezaevini.
Giderken
Ah, çok rüzgar var. Aşırı rüzgar var. Şu an sesim çok kötü gelmiş olabilir. Veya çok rüzgar sesi de gelmiş olabilir. Şimdiden özür dilerim size. Arkadaşlar saçımı bağladım çünkü çok rüzgar var burada. Ve cezaevi kapalıymış. O yüzden giremiyoruz maalesef. Yoksa sizi gezdirecektim. Başka bir sefere kaldı. Bir daha gelirsem yani tabii ki de. Böyle yani çok çok üzüldüm. Ama buradan belki gösterebilirim birkaç şey. Burası cezaevi. Arkadaşlar şu an Sinop'ta denize geldik. Yüzeceğim. Arkadaşlar ben bittim. Aşırı derecede çok yoruldum. Aa, çok halsizim. Öyle yani yüzdük ettik çıktık. Sonra yola çıktık. Şu an moladayız. Mola aldık. Öyle yani bu saatten sonra da başka bir yapacağım bir şey yok. Eve dönüp duşumu alıp yemeğimi yiyip yatacağım galiba. Çünkü sabah erken kalkmıştık. Baya böyle erken saatte. O yüzden videoyu burada bitireceğim. Videoya baktığınız için teşekkür ederim. Beğenin, yorum yapın, paylaşın. Tabii ki de abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.